Burası neresi? Oh, Freddy Fazbear. Lan gelme lan buraya. Dükkanını batarırım ha. Bir canla ben. Lan nasıl çıkıyor? Asansör kapısını kapatmışlar. Niye kapattınız lan? Oh. Geçtik. Bunu da. Yaşasın. Oğlum niye zıplıyorsunuz lan? Freddy Fazbear. Sonraki kat yaklaşıyor, kendinize hazırlayın. Tamam. Hı. Oğlum bir saniye ne? S C P mi? Alabilirdik böyle. İyi. Lan bakın önden sen gideceksin. Ne oldu lan? Bir saniye. Geliyor. Ne? Beyler yardım edin. Asansöre gire girmek istiyorum. Gel lan. Bakalım orada mı hala? Lan beni de bekleyin. Olmaz, bobin almışlar. Aa! Geliyor. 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 Aa! Aa! Yaşasın ırkımız. Yaşasın. Ya, ne? Son anda. Ee, şimdiki kat ne? Yükleniyor. Dur şurada yazacak şimdi. Beyler. Dur bir bakalım lan. Lan bu çık lan ayı tav. Yeter. Aha çıktı. Jeff'in evi mi? Lan ben buraya daha önceden gel. Lan kaçın. Belki buraya saklanırsam belki beni bulamaz. Ha? Saklandım. Hadi ama kaslı kendisi. Ne? Aha lambaya takılmış beyler, sorun bitti. Lambaya takılmış. Lan gelin gelin, lambaya takılmış. Lan sen dışarıda ne yapıyorsun? Gel lan.
Kar mı yağıyor lan? Ah, ah! Lan oğlum hani bu bakta kalmıştı lan? Neyse dükkandan bir şeyler alalım. Meşale alacağım lan ben bir tane. Gideyim. Hadi gidelim. Gelin lan. Bitti mi? Bitmiş. Bakalım ne geliyor. Açıl lan. Error mu? Lan bir saniye. Team Jokil join today mi? Jokil. Team Jokil today. Team Jokil today. Bir saniye ne? Nasıl? Lan Jokil var orada. Baba. Girilmez orası. Team Jokil today. Koşun. Aha bitti bu da. Şu. Tamam. Neymiş? Neymiş lan? Muhafaza labirent mi? Bende meşale var. Kesin buradan gideceğiz. Hı? Birçok kişi burayı tercih ettiği için ben buradan gidiyorum. Ne oldu? Çıkmaz sokak mı? Aa burada. Lan yine mi o? Asansör nerede? Hoppa. Lan oğlum herkes öldürüyor. Bari gitti dönse. Aha dur şunu almak istiyorum. Hız iksiri. İyileştirme bobini. Bir de roket botları. Bu nasıl? Kendimi de böyle iyileştirebiliyorum. Güzelmiş lan bu. Lan oyun kazıyor. Heh.
Televizyonun şu kadarcık bir kılı kılığı var. Haydi açın lan şu kapıyı artık. Hadi bakalım hangi katmış. Arda. Aha, sonunda Türk milletçisi. Büyük anneniz zaten. Oraya büyük annenin önüne. Bir saniye lan. Eee. Hoppa hızlı. Dur bir saniye uç lan şundan. Her yerim mor olacak ama olsun. Artık benden daha hızlısı mezarda. Lan ağaçların içinden geçiyorsak bunlar hologram mı lan? <laughs> Baga girdi. <laughs> Erdem. Lan oğlum orada ne yapıyorsun? Asansörün içine girecek. <laughs> Koşun. Lan bu da hızlı. Lan ikisinin süresi bitti. İç lan şunu. Hemen şurada içmem gerekiyor. O zaman hızlı botlar. Lan koş. Uh. Hatta bu içeceği içebilirim. Oo çok hızlıyım. Asansör katını söyle lan. Bakalım ne gelecek. Kendimizi hazırlayacağız. Evet, evet hazırlayacağız zaten. Ne? Eski olsun. Aa, Chavez. Dararararara. Ne? Eee. Lan iksirin süresi. Aha. Lan iksiri ha. Yaşasın ırkımız. Yaşasın ırkımız. Yaşasın. Artık ben bu renge dönüştüm mü beni bulamaz hayatta. Dog. Dog. Hop. Genele canını. Heh, hızlı dolduruyor. Fake. Ne olmuş lan? E o kadar telefona telefona yaslaya yaslaya bakarsam böyle olur işte. Oğlum böyle yapmasaydın lan sen de. Yaşasın ırkımız, döneriz. Nerede? Bakalım nerede yolculuk ediyormuşuz. Aha. Kutu var lan şurada. Tamam, yeni trailer'ı gördüm. Eski bir yere gidiyoruz. Labirent gibi bir yere gideceğiz sanırım. Çünkü trailer.
Niye sarı verdi? Gülümseme. Yii. Bu ne lan? Ben size dedim kutu gibi bir şey var diye. Bu ne lan? Bu içinden çıkacağını söylüyor. Ulan bende meşale vardı. Doğru ya, ben onu almamıştım. Bu ok niye burayı gösteriyor şimdi? Bir tane çocuk burada tırmanmıştı. Heh, evet böyle. Tutundum. Trailer. Bu da bitti. altı yüz altınım var. Uh. Ne zaman yükselecek lan? Ben gay mi? Ne kadar saçma sorular bunlar. Neyse sıradaki asansörü yolla bro. Kırmızı vardı. Kar başladı. Her ne var. Tamamdır ama. Tamam yok değil de değil. Dur şunu bir içeyim lan. Hı, çok hızlıyım artık. Savaş arenasına geldik. İçinden. İçerisi yıldız parlaklığı coşuyor. Hemen canımı doldurmak için hızlıca. Tam doldu. Lan burada sınır varmış. Eee bitsin şu artık. Koşun lan. Ben ne yaşadım az önce? Hmm.